Temsilcileri, STK'ların temsilcileri ve siz değerli emekli dostlarım, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Hepimizin bildiği gibi 3 Ocak'ta TÜİK enflasyon verilerini açıklayacak ve buna göre emekli maaş artışları belirlenecek. Değerli dostlar, hepimiz biliyoruz ki TÜİK'in açıklayacağı rakamlar bizlerin çarşı, pazar, alışveriş rakamlarını yansıtmadığı gibi bizlerin hissettiği yüksek enflasyon verilerinin çok altında. Bizler emekli maaş artışlarımızı TÜİK'in verilerine göre değil, 20 yıl önceki emeklinin alım gücüne göre verilmesini talep ediyoruz. 20 yıl önce en düşük emekli aylığı asgari ücretin %35 fazlasıydı. Bu da şu anlama geliyor. Asgari ücret 8506 TL, %35 fazlası 3000 TL. Topladığımızda bugün elimize geçmesi gereken en düşük emekli aylığı 11.500 TL. Bizlerin yeni, yeni bir şey değil, 20 yılda bizden alınanın geri verilmesini talep ediyoruz. Bayramlarda verilen 1100 TL'nin asgari ücrete yükseltilmesini, kışın her ay 1000 TL yakacak yardımı yapılmasını ve sağlıkta emekliden katkı payının kaldırılmasını talep ediyoruz. Emeklilik devlete yük değil, bedeli ödenmiş bir haktır. Amasız, fakatsız, lakinsiz insanca yaşamak ücreti istiyoruz. Teşekkür.